Karar verdik diye oluyor. Yönetim varsa olsun.
Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte şey as hesapla bir maç videosuna karşınızdayım uzun süreden sonra. Şey rakibimiz bulunsun. Şey ben yine kaydı açarım. Arkadaşlar ya da şey vazgeçtim. Şey şu gol oldudan da penaltıyı birlikte atalım istiyorum. Ortaya atacağım. Bayağıdır ortaya atıyordum. Sahaya attım. Neyse en azından. Okey. Şimdi golümüzü attık. yirmi tane şey bölgemiz kaldı. Bu bu tur bittikten sonra evet. Ben altıncı turdayım değil mi? Evet. altıncı bundan sonraki turda yine bunlardan biri çıkacak işte. Şu Ronaldo, Ron, Ronaldo, Kobel ya da Costacurta çıkacak. Ben Costacurta'yı istiyorum ya. Yani Kobel de olabilir ama Costacurta benim için. Geçen günlerde zaten amcamla maç yaparken şey yaptım. E, sinirlendim. Ter Stegen'i sildim arkadaşlar. Ha, milli takım kalmış. Ee, şey. Şimdi. Uzun süreden sonra şu dizi işte oynayalım be. Aynen. Şimdi. Şimdi sırala genel derece. O bu ben buraya bayağıdır girmiyorum şu an. Leva'yı şöyle gelelim. Şöyle şu T öyle değiştirelim. Hop bunu buraya atalım. Bu Kaysaka'yı hmm, kimle yapsak ya? Dur kaleci Kobel yok. Emiliano Martinez'e değiştirelim. Sonra Martinez'i kaleye alalım. Sonra da gelip Maignan alalım. Bir tane de oyuncu kaldı. Ya şu Feyenoord'un stoperini ben merak ediyorum. Hiç de oynamadım. Hanko. Geçen günlerde çıktı. Oynatayım ben ya. Merak ediyorum. Hop. Şunu Bernardo gitsin ya. Şimdi. Hmm, kim alabiliriz? Kim alabiliriz? Şu Oscar Bob'la da ben oynamadım hiç. Onu da yedeklere alalım. Arkadaşlar en iyisi ben <laughs> kadroyu ayarlayayım. Öyle geleyim yoksa video çok uzayacak. Evet arkadaşlar şimdi ben kadroyu ayarladım. İlk rakibimizin kadrosuna bakalım. Güzel bir kadrosu var rakibimizin. Hiç kaleci de almamış. Herhalde sanırım form durumlarına bakmıyor. Bize de yani çok da ahım şahım olan biri yok. Kadroyu bu şekilde ayarladım.
Şu Hanko'yu merak ettiğim için Delart yerine koydum. Maçı başlasın, tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar, rakibimiz Mbappe ile maça başlıyor. Rodri'den tekrar Mbappe. Hanko aldı topu. <clears throat> Bugün tam da yukarı bakıyor Hanko. Yani bu maçta. Doumbia da bize Di Marco'dan daha önce vurdu ama Di Marco yine aldı topu. Kaldırdı Bob. Bob'dan Neymar'a doğru gelmedi. Silva. Doumbia'ya doğru top. Di Marco geçit vermedi. İlkay foul yapıyorlar. Bize Locatelli'ydi sanırım. Evet, Locatelli ile bizim İlkay Gündoğan'a foul yaptılar. Şimdi Nakamura'dan kaldırdık Talisca'ya doğru. Rodri daha önce kötü bir top Nakamura'dan ama Bastoni izin vermedi İlkay. Pası Talisca'ya yine geçmedi. Yine Rodri'ye. Ve bu sefer rakibimiz Mbappe'yi aldı gidiyor. Mbappe kaleci açar gibi yaptık. Mbappe dışarıya. İşte bu taktik işe yarıyor. Biraz böyle kaleciyi açar gibi yaptım. Ama belki rakibimiz daha önce de vurmuş olabilir. Az önce arkadaşlar garip bir şey oldu. Ben yanlışlıkla oyundan çıktım. Neymar'la vuramadım bir türlü. Elim e, şey çok terli, terli, terli şu anda. İlkay. Uzun bir top attık Neymar'a doğru. Talisca. Oscar Bobb'u düşündük, geçmedi. Şimdi top bizde. Casemiro. Casemiro, Locatelli geliyor. Pasımızı atalım. Oscar Bobb yetişir mi? Top Talisca'dan sekti. İlkay Gündoğan. Çok kötü vurduk. Keşke kontrol etseydik. Çok fazla boşuna boş kale kaçırdık işte ha. Ulan ya. Neyse, Diego Volpi ile şimdi rakibimiz uzun top attı Mbappe'ye doğru. Doumbia Nakamura izin vermedi. Doumbia. Locatelli. Pası Mbappe'ye. Mbappe gidiyor. Mbappe Hanko ile önüne geçmeye çalıştık. Zaten kötü bir suç. E, suç ne ya? Bugün konuşamıyorum. Şimdi Talisca. Doumbia'da kaldı top. Doumbia bıraktı Mbappe. Hanko izin vermedi. Rodri. Talisca. İlkay'a gelmedi. Neymar'la koştuk. Talisca aldı topu, yine kaybetti. Şimdi Bastoni, Talisca'yı gördük. Geçmedi top yine. Doumbia. Doumbia. Di Marco. Aldı topu. Casemiro'ya tehlikeli bir toptu ama geçti. Şimdi Talisca Neymar'ı bırakmak istedik. Aslında oraya yani Oscar Boba'daydı da. Neymar'a gitti top. Şimdi Casemiro. Vurdu kafayı Oscar Bobb. Neymar'ı düşündük ama geçmedi be. Hadi İlkay alır mısın? Alırsın ama top bizde kalmadı. Mbappe, Hanko aldı topu. Bıraktı Oscar Bobb. Ondan Neymar'ı gördük. Top dışarıda, korneri aldık.
Şimdi kornerimizi kullanacağız Nakamura ile. Kaleye vuralım. Nakamura gelecek. Nakamura geldi. Top ga- garip bir şey oldu orada. Tüh be. Nakamura. Topu yine kaldırdı. Ters ayağıyla bu sefer Neymar'a doğru. Kim Min-jae. İlkay Nakamura'yı gördü. Nakamura'dan Neymar'a top. Mükemmel top. Silva ve top dışarı çıkıyor ama. Top ikinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Muhammed Salah'la şimdi maça başlayacağız. O efsane ikili Haaland'la Muhammed Salah tekrar birlikteler, şu anda maçtalar. Şimdi, şimdi Kim Min-jae Muhammed Salah aldı. Salah gidiyor. Salah, Salah aşırttı topu, Haaland kafa, gol. Rakibimizin hatası. Topu ağlara yolluyoruz. Ve bu arada rakibimizin interneti koptu sanırım. Bakıyoruz hala. Bekliyoruz arkadaşlar. Rakibimiz maçtan çıktı yüksek ihtimalle. Ben sonuca göre <laughs> tekrar birlikte alalım. Evet arkadaşlar, rakibimiz maçı ya maçtan çıktı ya da e, şey de gitmiş olabilir. Şarjı da bitmiş olabilir. Beşinci klasmandaki ikinci maçımızda ilk puanımızı alıyoruz. Ee, arkadaşlar e, ben maç şimdi videoda yedi dakika oldu yani. Kısa olsun istemiyorum video. Ondan dolayı biraz bekleyelim. Oyun planı dedik. Buradaki oyuncular bu şekilde. Yedekleri de göstereyim. Burada kesinlikle ilk on bir başlat falan dediğiniz oyuncular varsa e, şey ya da şunu şunun yerine koy dediğiniz oyuncular varsa yorumlara yazabilirsiniz. İşte şöyle oyuncular. Gördüğünüz gibi böyle oyuncular. Beşiktaş'tan oyuncular. Kerem Aktürkoğlu, Mil... Üf. Bakalım. Heh. İşte böyle oyuncular var. Zaten bundan sonrası düşük. Bu Kim Rock'ta şey Pesevenler Birliği'nden Pesevenler Birliği Sabri abiden gördüm. on üç yaşındaki forvet. Bunu da bir deneme maçı her an gelebilir. İşte neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.